Merhaba arkadaşlar. Almira bugün ödev yapıyor.
Evet.
Biz ödevimizi pazar gününe bıraktık.
Evet.
Hafta sonu Almira bol bol gezdi, değil mi? Neler yaptın anneciğim, anlatsana.
Okulda mı?
Hayır, hafta sonu tatilde neler yaptık? Dün ne yapmıştık mesela?
Anne. Bilmem.
Almira unuttu. Dün biz Saya Park'a gitmiştik. Hatırladın mı?
Evet. Şirinler için gitmiştik.
Evet, Şirinler için gitmiştik ama ne oldu?
Bir tane bir zararlı ve bomba gibi bir şey olmuş. Onun için olmamış.
Evet, o yüzden iptal olmuş değil mi?
Hı hı.
Biz de izleyemedik. Peki ne yaptık izleyemeyince?
Dolaştık.
Başka?
Bir şeyler aldık.
Başka?
Biraz daha dolaştık.
Başka?
<laughs> Başka bir şey yapmadık.
Aa, gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Peki, tamam. Şimdi Almira'ya soruyorum ödevini. Şimdi sen böyle yapıyorsun. Peki şimdi hangi kalemi alman gerekiyor?
Pembiş.
Evet. Peki bizim bu yaptığımız ödevin adı ne?
Örüntü.
Evet. Örüntü nasıl bir şeymiş? Anlat bakalım bize.
Bir tane renk, bir tane renk, iki tane olacak. Bir tane renk, bir tane rengi başka bir renk olacak. Bir tane renk, bir tane renk aynı olacak, bir tane renk. Bir tane rengi farklı olacak.
Anladım. Hadi yap da görelim bakalım. Okulu seviyor musun? Anlatsana bize biraz. Okul nasıl gidiyor?
İyi.
Öğretmenin nasıl peki? Seviyor musun öğretmenini?
Hı hı.
Ne kadar seviyorsun?
Seviyorum işte.
Çok mu?
Seviyorum.
Evet, çok seviyormuş. Arkadaşların peki alıştın mı?
Hı hı.
Evet, şimdi hangi renk?
Mor.
Aferin. Arkadaşları gördünüz mü? Almira derslerini güzelce dinlemiş. Ödevlerini akıllı akıllı bana sormadan yapabiliyor. Bir de cuma günü bir tane maymun yapmıştı.
Evet.
Ona da bakalım mı?
Alır.
Hadi göster bakalım bize. Ver bakalım. Böyle. Çok şirin yapmış. Ellerine sağlık.
Hı.
Hadi ödevimize devam edelim şimdi.
İlk önce altları bitireyim, sonra üste geçeceğim.
Tamam. Sen bilirsin. Ödev senin. Nasıl yapmak istersen öyle.
Evet. Görüyorsunuz hiç Almira bana derslerini sormuyor. Kendisi düşünüp yapabiliyor.
Düşünmeden yapıyorum.
Nasıl düşünmeden yapıyorsun?
Anlıyorum bu renkten sonra bu renk gelecek.
Aferin sana.
Çünkü bu renk yaptım, bu rengin gelmesi lazım diye anlıyorum.
Evet. Evet, okullu bir çocuk oldu Almira artık. Her gün onu okula götürüyoruz. Arkadaşlarıyla hemen gidip konuşuyor, sohbet ediyor. Çıkarken de hemen gözleri bizi arıyor, değil mi?
Hı hı.
Annem ya da babam nerede acaba diye. Seviyorsun değil mi okulunu?
Evet.
Yarın okul var.
Hı hı.
Bakalım öğretmeni.
Yarın ödevi yapamayacağıma göre bugün
Evet, bugün yapmak zorundayız.
çoğunu bitirdim.
Evet, harikasın sen. Ellerine sağlık.
Yarıma geçtim. Bunu bitirdim, bunu bitirdim, bunu bitirdim, bunu bitirdim, bunu bitirdim ve bu bitti. İkinciye geçeceğim.
Evet.
İkinciye geçtim. İkinci de bitince, birinci bitince yüzleri yapacağım. Yüzler de bitince bu çalışma bitti.
Evet. Yarın bakalım öğretmenine Almira ödevini gösterdiğinde öğretmeni ne diyecek? Güzel olmuş mu diyecek? Aferin mi diyecek? Olmamış mı diyecek acaba? Değil mi?
Hı hı.
Heyecanla bekliyoruz bakalım yarın nasıl olacak? Biz ödevimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.